Herkese merhaba sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. sekizinci sınıflarım, kaldığımız yerden son hızla devam ediyoruz. Yavaş yavaş L G S'ye doğru yaklaşırken konu anlatım videolarımızın da sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Bugün bir ders videomuzda inanılmaz önemli konularımızdan biri olan dönüşüm geometrisini, yani öteleme hareketini ve yansıma hareketini sizlerle beraber işliyor olacağız. Sizlere kolaylık sağlayabilmesi için sevgili dostlarım hazırlamış olduğumuz inanılmaz güzel notlarımız var ve bu notlarımız tamamen ücretsiz bir şekilde sizlerin erişimine açılmış durumda. Bu notlarımıza P D F olarak videomuzun açıklama kısmından erişebilirsiniz. Hemen bu P D F'i indirin, çıktısını alın, önünüze koyun. Benimle beraber takip ederek notları yazın. Çok kalıcı bir ders videosu olsun istiyorum sevgili arkadaşlarım. Çok da uzatmadan ne diyoruz? Gelsin sorular. Arkadaşım ilk konu başlığımız yansıma. Bakalım yansıma hareketi nedir? Bak yansıma hareketi şöyle kafanda değerlendir. Birçok arkadaşımın üzerinde tişörtünde bazı böyle kelimeler yazıyordur ve bu kelimeler yazılıyken telefonun ön kamerasını açsın, tamam mı? Telefonun ön kamerasını açsın ve üzerinde yazılı olan kısımlara bir baksın nasıl gözüküyor. Tam tersini görür. Yani üzerinde bir K harfi yazılı bir e, tişört varsa bunun görüntüsünü böyle ters K olarak görür. Aslında yansımış halini görür. Arkadaşlar yansıma hareketi budur aslında. Bir noktanın bir şeklin veya bir nesnenin belirlenen bir doğruya göre eş uzaklıktaki görünümüne yansıma denir. Yansıma hareketi neticesinde görünümde bir değişiklik durumu söz konusu olacaktır arkadaşlar. Yön değişikliği olacaktır. Bak tekrar söylüyorum. Yön değişikliği olacaktır. Şeklimizin boyutunda, büyüklüğünde, küçüklüğünde bir değişiklik durumu söz konusu oluşmuyor. Sadece bir görünüm değişikliği söz konusu oluyor. Az önce bahsettiğim gibi K harfi varsa üzerinde işte ön kameranla baktığında veya aynaya baktığında şu görüntüyü elde edersin. Ama asıl, asıl meselemiz şu arkadaşlar. Biz yansımayı üç nokta üzerinden yapacağız. bir. X ekseni üzerinden yatay doğrultuda. iki. Y ekseni üzerinden dikey doğrultuda. Bir de orijine göre yansıma hareketlerini gerçekleştireceğiz. Peki ilk olarak x eksenine göre yapıyoruz. Baktığınız zaman arkadaşlar x eksenine göre yansıma yaptığımız zaman x eksenine göre yansıma hareketi neticesinde koordinat sisteminde koordinatları verilmiş olan değerimizde x'in değeri aynı kalır, y'nin değeri işaret değiştirir. Bak x eksenine göre yansıma hareketi yaptığımız zaman x'in değeri değişmez, y'nin değeri işaret değiştirir. Ve en önemli nokta şudur arkadaşlar. Bakın burada eş uzaklıkta demiş. Dikkat ederseniz yukarıdaki üçgenimizin en uç noktasının x ekseni olan uzaklığı kaç? bir, iki birim. Aşağıdaki yansımış haline bakıyorum. En uç noktasının x eksenine olan uzaklığı ne? iki birim. Yansıma hareketi neticesinde Oluşan görüntümüz ile yansıma olan görüntünün uzaklıkları eksene eşit olmak zorunda. Yani hocam burası bir birim, bura dört birim. Ya arkadaşım öyle bir şey yok. Yani bak en uç noktaya bakıyorum. bir, iki, üç, dört. Eksene olan uzaklığım dört. bir, iki, üç, dört. Eksene olan uzaklığım dört. Sadece şunu bil. X eksenine göre bir yansıma hareketi yaptığınız zaman X'in değeri değişmez. Y'nin işareti değişir. Tekrar söylüyorum. X eksenine göre bir yansıma hareketinde X'in değeri değişmez. Y'nin işareti değişir. Hocam Y'ye göre yaptığımız zaman aynı mantık arkadaşım. Hangi eksene göre yansıtıyorsan yansıttığın eksenin değeri aynı kalır. Diğer eksenimizin işareti değişir. Y eksenimizde herhangi bir değişiklik olmaz. Çünkü Y eksenine göre yansıma hareketi yapıyoruz. X'in değeri sadece ve sadece işaret değiştirir diyebiliriz. Yine şunu unutma, eksene olan uzaklıklarımızın eşit olması lazım. Bakın buradaki uzaklığımız bir birim, yansımasının uzaklığı bir birim. Burada eksene olan uzaklıklarımız görüntümüzün ve yansımamızın eşit olmak zorunda. Y eksenine göre yansıma yaptığımız zaman da y'nin değeri aynı kalır, x'in değeri değişir. Hocam hem x hem de y'nin değerinin değiştiği bir yansıma hareketi var mı? Var. O da ne biliyor musun arkadaşım? Orijine göre. Orijine göre yansıma hareketi yapıldığı zaman, bak orijin neresi burası? Orijine göre yansıma hareketi yapıldığı zaman arkadaşım hem x'in hem de y'nin işaretleri değişir diyebiliriz. En önemli kısım bu. X eksenine göre yansımada y'nin işareti değişir. Y eksenine göre yansımada x'in işareti değişir. Orijine göre yansıma hareketinde hem x'in hem de y'nin işareti değişir diyebiliriz. Tamamsak örneklerimize bir geçelim. Bakalım örnekler bize ne diyor, ne istiyor? Örneklerimizi tane tane çözelim. Önce soruyu bir okuyalım. Aşağıda koordinatları verilen noktadan istenilen duruma göre yansımalarını alıp koordinatlarını bulalım. Arkadaşlar hepsi sığmıyor. Sığdığı kadarını yapalım. Sonra aşağıdaki üç soruyu da çözer. Diğer sayfamızdan devam ederiz. Sol taraftaki bulunan bütün değerlerimizde neye göre yansıtacağız? X eksenine göre yansıtacağız. O zaman x'in değeri aynı kalır. Y'nin değeri işaret değiştirir. X'in değeri eksi bir, y'nin değeri dört oldu. X'in değeri sıfır, y'nin değeri eksi yedi oldu. X'in değeri dokuz. Hocam y sıfır. Evet arkadaşım sıfır. Yani sıfırın herhangi bir işareti olmadığı için işaret değişimi sıfırda olmayacaktır. dokuza sıfır noktasının x eksenine göre yansımasını aldığımız zaman yine dokuza sıfır noktası olacaktır. X eksenine göre yansımada x aynı kalır. Y'nin işareti değişir. X'in değeri aynı kalır. Y'nin işaret, y'nin değerinin işareti değişir diyoruz. dokuza artı iki olarak bulduk. Y'ye göre yansımada nasıl olacak? Y aynı kalacak. X'in işareti değişecek. Bak Y aynı kalacak. X'in işareti değişecek. Y ne? Eksi üç. X ne? beş. beşin işareti değişecek. Eksi beş. X işaret değiştirecek. Y aynı kalacak. X işaret değiştirecek. Artı üç. Y aynı kalacak. X işaret değiştirecek. Artı iki. Y aynı kalacak.
X işaret değiştirecek. Hocam x'in değeri sıfır, sıfırın herhangi bir işareti olmadığı için sıfıra beş noktası. X işaret değiştirecek. Y aynı kalacak. X işaret değiştirecek. Eksi dokuza eksi bir olarak da bulmuş olacağız arkadaşlar. Sadece hem x'in hem de y'nin işaret değiştirdiği tek bir yer var arkadaşım. O da orijine göre yansıma. Orijine göre yansıma hareketini yaptığımız zaman x'in ve y'nin de işaretleri değişecektir. Hem x'in hem de y'nin işaretleri değişti. üç virgül iki, eksi beş virgül bir, iki virgül eksi dokuz devam ediyorum. Eksi beş virgül eksi altı, sıfır virgül eksi iki. Hem x hem de y'nin işaretlerini değiştiriyorum. Sıfırlarda bir işaret değişikliği yapmıyorum. Eksi dört virgül sıfır ile olayımızı bitirmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Bu başka bir şey yok. Yani x eksenine göre yansıma, y eksenine göre yansıma, orijine göre yansıma. üç türde yansıma hareketimiz var. Bunlarla ilgili sorularımızı tamamladık. Aşağıda bir üç tane sorumuz kaldı. Bunları da bitirelim. Diğer sayfaya öyle geçelim. Eksi bir, eksi dört x eksenine göre yansıttığımız zaman x aynı kalır. Y işaret değiştirir artı dört. Y eksenine göre yansıma yaptığımızda y aynı kalır. X işaret değiştirir. Eksi yediye eksi üç noktası olacaktır. Orijine göre yansımada hem x'imiz hem de y'miz işaret değiştirip üç virgül beş olarak bulmuş olacağız sevgili arkadaşlar. Bu. Bu kadar. Şimdi neye geliyorum biliyor musun? Şimdi inanılmaz güzel son hareketimize geliyoruz. Öteleme hareketi. Öteleme. Şimdi arkadaşlar öteleme hareketinde sadece ve sadece mevcut cismimizin konumu değişiyor. Bak yani örnek veriyorum, kalem burada duruyor. Şeklimiz aynı, görüntümüz aynı, herhangi bir değişiklik yok. Biraz böyle hareket ettiriyorum, konumu değişiyor. Ama yansıma da öyle değildi. Görünüm değişiyordu hatırlarsanız. X'e göre, Y'ye göre veya orijine göre yansıması aldığımızda K'nin bile yansıması ters oluyordu. Görünüm değişiyor. Ötelemede görünüm değişmiyor. Görünüm aynı. Sadece ve sadece cisim belli bir miktar hareket ediyor. Nereye doğru hareket ediyor? Sola, sağa, yukarı, aşağı. Koordinat sisteminde arkadaşlar sola ve sağa doğru hareket yaptığınız zaman değişen değerim x'i bağlar. Çünkü sola ve sağa doğru hareketler x ekseninde olacaktır. Yukarı ve aşağı doğru hareketler ise y eksenini bağlar. Çünkü yukarı doğru ve aşağı doğru yapılan hareketler y ekseninde olacaktır. Ama asıl mesele şu arkadaşlar. Biliyorsunuz koordinat sisteminde burası orijin noktası ve sağa doğru gittiğimiz zaman değerlerimiz artı bir, artı iki, artı üç olmaktadır. Sola doğru gittiğimiz zaman eksi bir, eksi iki, eksi üç olmaktadır. O yüzden koordinat sisteminde sağa doğru ötelemede x'in değeri artar, Sadece x'in değeri artar. Y'de bir değişiklik olmaz. Sağa ve sola ötelemede x değişir sadece. Y ile ilgili bir şey yok. Sola doğru ötelemede x'in değeri azalır. Bunun nedeni sayı doğrusunda solun negatif, sağın pozitif olmasıdır. Peki aynı mantık. Yukarı doğru gittiğimiz zaman artı bir, artı iki, artı üç. Aşağı doğru gittiğim zaman eksi bir, eksi iki, eksi üç. Yani koordinat sistemine yukarı ötelemede y'nin değeri artar. Aşağı doğru ötelemede y'nin değeri azalır. Değerin artması veya azalması yine sayı doğrusunda pozitif ve negatif değerlerin olmasından kaynaklı. Tamam mıyız? Tamamız. Son bir bilgimiz var. Öteleme hareketinin şeklin sadece konumu değişir. Zaten bunu başta ifade etmiştim. Şeklimizin sadece konumu değişir. Görünümünde bir değişiklik olmaz. Şimdi aşağıdaki örneğimize bir bakalım arkadaşlar. Bir numaralı bir üçgenimiz beş birim sola beş birim aşağı ötelenmiş. Sol değil de aslında sağ olması lazım. Burayı sağ olarak güncelleyin arkadaşlar. Sağ beş birim de aşağı. Bak sol sağ bak. bir, iki, üç, dört, beş birim sağa geldik. Ardından bir, iki, üç, dört, beş birim aşağı geldik ve konumumuzu değiştirmiş olduk. Dikkat ederseniz bütün noktalarda bu aynısı olacaktır. Farklı bir renk tonuyla yapalım. Bak bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Bütün noktaları aynı şekilde bulabilirsin. Arkadaşım sadece ötelemede mevcut şeklimiz hareket ederek konumu değişecektir. Sola ve sağa ötelemede x, yukarı ve aşağı ötelemede y'nin değeri değişir. Bunu unutma. Bu önemli bir bilgi. Bu bilgilerden sonra aşağıdaki örneklerimize bir bakalım. Örnekler üzerinde olayı çok daha iyi anlayacaksın. Aşağıda koordinatları verilen noktaları istenilen değerlerde ötelenerek oluşan koordinatları bulalım demiş. Hepsini adım adım sizlerle bulmaya başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. beş virgül iki noktası. üç birim sağ, üç birim sağ, üç birim sağ demek ne demek arkadaşım? X ekseninde değer değişecek demek. Sağ ve sola ötelemede sadece x değişiyor. üç birim sağa ötelediğimiz zaman x'in değerine üç ekleyeceğiz. O zaman beş artı üç virgül iki diyeceğim. Bununla, bunun sonucunda sekiz virgül iki değerini elde edeceğiz ve öteleme sonucunda oluşan yeni koordinat noktamız sekiz virgül iki. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Sağ ve sola ötelemede x, yukarı ve aşağı ötelemede y'nin değeri değişecek. Geliyorum bir yandaki örneğimize. Eksi ikiye eksi bir. iki birim sola, iki birim sola öteliyorsam x'ten iki çıkaracağım. dört birim yukarı öteliyorsam y'ye dört ekleyeceğim. O zaman yazıyorum. Eksi iki, eksi iki virgül. Zaten y'nin değeri eksi birdi. dört birim yukarı gittiğimiz için artı dört diyeceğim. Buna göre elde ettiğimiz sonuçlarımız eksi dört virgül üç olacaktır. Öteleme hareketi neticesinde elde ettiğimiz yeni koordinat sistemimiz eksi dörde üç. Devam ediyorum. iki birim sola, dört birim aşağı. X'in değeri iki birim azalacak. Y'nin değeri dört birim azalacak. O zaman yazıyorum.
Eksi dört, eksi iki, x'ten iki birim azaltıyorum sola doğru ötelediğimiz için. Y'nin değerinden de dört azaltacağım. Aşağı doğru bir öteleme hareketi olduğu için eksi altı virgül eksi iki öteleme neticesinde elde ettiğimiz yeni koordinat sistemimiz. beş birim sola iki birim aşağı, beş birim sola öteliyorsam eğer x'in değeri beş azalacaktır. dört eksi beş virgül iki birim aşağı öteliyorsam y'nin değeri iki azalacaktır. Buna göre eksi bir virgül üç değeri öteleme neticesinde elde ettiğimiz yeni koordinat sistemimiz. Aşağıdaki örneklerimiz, devam ediyoruz. Ne diyor? dört birim sağa, beş birim yukarı. dört birim sağa öteliyorsam x'in değeri, x'in değeri dört artacak. beş birim yukarı öteliyorsam y'nin değeri beş birim artması gerekiyor. Sağa ve yukarı ötelemede artıyor, sola ve aşağı ötelemede değerlerim azalıyor. O zaman bir virgül eksi beş yeni koordinat sistemimiz olacak. iki birim sağa, üç birim yukarı. Peki beş artı iki diyorum. X'e iki ekleyeceğim çünkü sağa doğru öteliyoruz. sıfır artı üç diyeceğim. üç birim yukarı çekiyoruz. Y'ye de üç ekleyeceğiz. Ve yedi virgül üç noktası öteleme neticesinde elde edeceğimiz yeni noktalarımız olacaktır arkadaşlar. Bu başka hiçbir şeyimiz yok. Hocam bizi yoracak bir şey var mı? Yok arkadaşım. Zaten olayın özünü ve mantığını bildiğiniz zaman basit bir şekilde yapabileceksiniz. Sağ ve sola ötelemede x, yukarı ve aşağı ötelemede y değişiyor. Sağ ve yukarıda artıyor, aşağı ve solda azalıyor. Bu, bu kadar. üç birim sola, dört birim aşağı. Hemen x'ten ne yapacağım? üç çıkaracağım. Hemen y'den de dört çıkaracağım. Eksi üç virgül dokuzdan dört çıkarttığımız zaman beş. Eksi, virgül, eksi üç virgül beş yeni koordinat sistemimiz. dört birim sağa, iki birim yukarı. Hemen burada x'e dört ekleyeceğiz. Y'ye de iki ekleyeceğiz. Eksi iki artı iki diyeceğiz. Buna göre sonucumuz kaç olacak arkadaşım? bir virgül sıfır. Öteleme neticesinde elde ettiğimiz koordinat değerlerimizi bulacağız. beş birim sağa, iki birim yukarı. Hemen x'e beş ekliyorum. Eksi üç artı beş, sıfır artı iki diyeceğiz. Burada elde edeceğimiz sonucumuz iki virgül iki ile öteleme neticesinde elde ettiğimiz yeni koordinat değerlerimiz olacaktır. üç birim sola, altı birim aşağı. Hemen altıdan üçü çıkaracağız ve ikiden de altıyı çıkaracağız. Elde edeceğimiz sonucumuz üç virgül eksi dört ile öteleme neticesindeki son koordinat değerlerimiz olmuş olacak arkadaşlar. Bu bilgilerimiz tamamsa eğer geliyorum örneklerimize. Bakalım bizi nasıl sorular bekliyor? Nasıl, nasıl bir soru kalıbı var? Bunların hepsini tane tane teker teker çözeceğiz arkadaşlar. Rahat olun ya, halledeceğiz. Biz de başlıyoruz. İkinci sorumuzdayız. Aşağıda verilen kutulara yazılacak koordinatları bulalım demiş. Hadi bulalım. Y eksenine göre yansıma. Y eksenine göre yansımada y aynı kalır. X'in işareti değiştir. O zaman eksi altı virgül Eksi dört değerini elde ettik. Sonra üç birim sağa altı birim aşağı ötele diyor. X'e üç ekleyeceğiz, hemen yazıyorum. Eksi altı artı üç diyoruz. X'e üç ekliyoruz. Y'den de altı çıkaracağız. Eksi dört eksi altı diyeceğiz. Yeni elde ettiğimiz koordinatlarımız eksi üç virgül eksi on olacaktır. Cevabımız eksi üç virgül eksi ondur arkadaşım. Devam ediyorum. X eksenine göre yansıma. X aynı kalacak. Y'nin işareti değişecek. O zaman dokuz virgül eksi beş. dört birim sola. O zaman X'ten dört çıkartmam lazım. dokuz eksi dört virgül üç birim yukarı. Y'ye de bizim burada üç eklememiz lazım. dokuzdan dördü çıkarttığımız zaman beş. Eksi beş artı üçten sonucumuz eksi iki ve son noktamızın değerleri beş virgül eksi iki. Orijine göre yansıma. Hem x hem de y'nin işareti değişmiş olacak. Buna göre üç virgül eksi yedi ne diyor? beş birim sağa, dört birim aşağı. Sağa ötelediğim zaman x'e beş eklemem lazım. Aşağı ötelediğim zaman y'den de dört çıkartmam lazım. beş artı üçten burası sekiz, eksi yedi eksi dört eksi on bir. Buna göre arkadaşım son koordinatlarımız sekize eksi on bir dedik. İkinci sorumuzu bu haliyle bitirmiş olduk diyelim. Yavaş yavaş sonlara doğru geliyoruz. üç ve dördü yapalım. Son sorumuzu yapıp dersimizi bitirelim arkadaşlar. Ne diyor üçüncü sorumuz? Köşe nokta koordinatları ikiye üç, üçe beş, altıya üç olan bir üçgen. iki birim sola, altı birim aşağı öteleniyor. Yeni oluşan üçgenin koordinatları toplamı kaçtır? Bakın arkadaşım, A noktası iki virgül üç. Biz buna iki birim sola, altı birim aşağı öteleyeceğiz ya. Bir öteleme hareketi yapacağız ya. Birçok kaynakta bunu görebilirsin bak. Birçok kaynakta böyle bir ifade vardır. Bir öteleme hareketi yaptığınız zaman şu A'nın üzerine böyle ufak bir çizgi koyarlar. Bu çizgi öteleme veya yansıma bir hareket neticesinde elde ettiğimiz yeni değerler için kullanılır. Kafan karışmasın. Bir hareket yaptı diyor yani. Ya öteleme ya yansıma. Bunlardan biri oldu. Yeni değerlerimizi bulmak için bunu kullanıyoruz demek için o çizgi atılır. iki birim sola öteliyorsak eğer x'ten iki çıkaracağız. altı birim aşağı öteliyorsak eğer y'den de altı çıkaracağız. Elde edeceğimiz son sonucumuz A'nın üzerine yine bir çizgi atıyoruz ve sıfır virgül eksi üç yeni elde ettiğimiz koordinat değerlerimiz olacak. Geliyoruz B'ye. B'de de aynısı üç virgül beş. Bir hareket gerçekleştiği için B'nin üzerine bir çizgi atıyoruz. iki birim sola olduğu için X'ten iki çıkarıyoruz. altı birim aşağı olduğu için Y'den de altı çıkarıyoruz ve elde ettiğimiz son koordinat değerlerimiz bir virgül eksi bir olacaktır. C'ye geliyorum. altı virgül üç. Buna da arkadaşlar bir öteleme hareketi yapıyoruz. iki birim sola X'ten iki çıkarıyoruz. altı birim aşağı Y'den de altı çıkarıyoruz. Ve son elde ettiğimiz koordinatlarımız dört virgül eksi üç. Tamam, her şey hazır şu an. Her şey hazır şu an.
Bana diyor ki arkadaşlar elde ettiğimiz bu değerler içerisinde koordinatları bir topla. sıfır ile eksi üçü toplarsam eksi üç geldi buradan. bir ile eksi biri toplarsam sıfır geldi buradan. dört ile eksi üçü toplarsam artı bir geldi buradan. Bunların da hepsini kendi içerisine topladığımız zaman sonucumuz eksi iki olacaktır. Ve oluşan yeni üçgenimizin koordinatları toplamını değer olarak bulmuş olduk arkadaşım. Şimdi dördüncü soru. A eksi yediye beş noktası x eksenine göre yansıması B A virgül B olmaktadır. Hemen yapalım mı arkadaşım? A eksi yediye beş noktasını biz x eksenine göre yansıtıyoruz. X'in değeri aynı kalır. X'in değeri aynı kalır. Y'nin değeri değişir. İşareti değişir. A'nın üzerine çizgi koyalım. Eksi yedi virgül eksi beş. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? B A virgül B'ye eşitmiş. Peki A'nın değeri buradan eksi yedi, B'nin değeri buradan eksi beş oldu. Tamam, bu cepte. Bunu bulduk. Devam ediyoruz. B, A virgül B yani A üssü eksi yediye beş yani B eksi yediye eksi beş ifadesini sonra B noktasını Y eksenine göre yansıtıyormuş. Y eksenine göre yansıttığı zaman da Y aynı kalır. X işaret değişir. yedi virgül eksi beş olacaktır. Bu da neye eşitmiş? C, C virgül D'ye. C noktasında C virgül D'ye. E o zaman diyebilir miyiz hocam? yedi burada C'ye, eksi beş burada D'ye eşit. Yukarıda yaptığımız zaten buydu arkadaşlar. Aynısını yaptık. O zaman şöyle bir ifade kullanacağız. Burada C'nin değeri artı yedi, D'nin değeri eksi beş. Bana diyor ki A'yı, B'yi, C'yi, D'yi topla bakayım hepsini. Ya arkadaşım eksi yedi artı yedi zaten birbirini götürdü. Eksi beş ile eksi beşi topladığım zaman da eksi on sonucunu elde etmiş olacağız sevgili arkadaşlarım. Dördüncü sorumuzun doğru cevabını verdikten sonra hem dersimizin hem de videomuzun son sorusuna geliyoruz. Beşinci soru. İnanılmaz güzel, basit, efsane bir soru. Ne diyor bakalım bize? Diyor ki bize uç noktalarının koordinatları A üç virgül beş, B bir virgül üç olan A B doğru parçası önce y eksenine yansıtılıyor. Bunu yapalım mı bir önce? Hadi yapalım. A neydi arkadaşım? üç virgül beşti. B neydi arkadaşım? bir virgül üç. Bunları önce bir y eksenine göre yansıt. Y eksenine göre yansıma hareketi neticesinde x'in işareti değişir, y aynı kalır. X'in işareti değişir, y aynı kalır. Tamam, gayet güzel. Bak bir öteleme hareketi yaptık, bir çizgi koyduk. Bir yansıma hareketi olduğu için üzerlerine birer tane çizgi koyduk. Devam ediyorum. Sonra elde ettiğimiz bu değerlerin, yani yansıma neticesinde elde edilen bu değerleri üç birim sağa, altı birim yukarı ötele. O zaman bir hareket daha gerçekleştiriyoruz. Bu A'nın üzerine iki çizgi koyabilirsin. Bak hiçbir sıkıntı olmaz.
Yani burada bizim bir hareket daha gerçekleştirdiğimizin neticesidir bu. üç birim sağa ötelediğimiz için x'e üç ekleyeceğiz. X'e üç ekleyeceğiz. altı birim yukarı ötelediğimiz için de y'ye altı birim ekleyeceğiz. Hemen burada eksi bir artı üç diyorum. Sağa olduğu için üç birim x'e üç ekliyorum. Ee, üçe de altı ekleyeceğim. altı birim yukarı doğru öteleme hareketi yaptığımız için A iki üssü dediğimiz iki tane çizgi koyduğumuz değerimiz sıfır virgül on bir değerine karşılık gelecektir. B'nin değeri ise arkadaşlar iki virgül dokuz değerine karşılık gelecektir. Bana diyor ki son durumda oluşan doğru parçasının koordinatları toplamı kaçtır? E arkadaşım diyor ki sıfırı, on biri, ikiyi ve dokuzu topla diyor. on bire dokuzu topladığımız zaman yirmi, iki eklediğimiz zaman yirmi iki sonucunu elde etmiş olacağız ve kalemimizi bırakmış olabiliriz sevgili arkadaşlarım. Bu sorumuzla beraber de dersimizi bitirdik. Bugün öteleme ve yansıma hareketini yaptık ve artık yavaş yavaş arkadaşlar prizmalara doğru ilerliyoruz. Bir ders saatinde dönüşüm geometrisini tamamlamış olduk. Klasik selamımızı verdikten sonra bitiş cümlemize geçelim. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın diyor. Bir başka konu anlatım ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.